Hate be, gitara bak be. Çok güzel. Herkese selam arkadaşlar. Pena ve Baget kanalından yeni bir gitar incelemesiyle daha karşınızdayım. İsmim Aykan Şanlı. Instagram AykanSNLI. Lütfen takip ediniz, ettiriniz ki büyüyelim. Elimde harika bir Japon Strat var. Kimisi şunu diyor. Abi Japonlar mükemmel. Standart olarak kalite standardını Amerikan gitarlardan daha iyi yakalıyorlar. Yani herhangi bir Japon gitarın kötü olma ihtimali yok. Kimisi de diyor ki Japon Strat yani ne bileyim Meksika ile Amerika arası böyle. Yani işte bak bak bak. Bence ne? Onu da söyleyeyim. Şimdi bu Japon Strat speklerine ulaşamıyoruz. Şuradaki seri numarasını yazdığım zaman Made in Japan'ın altındaki diyor ki no result. Çok saçma. Niye Japonları dışlıyorsun ki? Şimdi bu 80'lerde Amerikanların Meksikalara alternatif olarak daha uygun işçilikle beraber Uzak Doğu'da yine Fender standartlarının kalitesinde üretim yapmayı amaçladığı bir seri. Ancak ıhlamur gövde ne alaka? Belki de Amerika'dan oraya Amerikan kızıl ağacını taşıması, lojistiği falan çok maliyetliydi, çok sorunluydu. Bilmiyorum. Ama ıhlamur gövde güzel bir hafiflik katıyor. Rezonansı falan yumuşak böyle. Biraz daha Ibanez vari böyle soft böyle. Yumuşak yumuşak arpejler atmanıza izin veriyor. Arkadaşlar bu arada Pagan Case'in sitesinde Pena ve Baget 10 koduyla beraber %10 indirimli alışveriş yapabilirsiniz. Üstelik Pitbull Silver seri elektro gitar telleri yanında hediye. Siteyi açıklamaya bıraktım. Bir bakın derim. Video devam edelim. Oh. Bu gitarın her şeyiyle orijinal olduğunu söyleyebilirim. Hiçbir şey değişeni, vuruk, çizik, göçük yok. Şöyle köprüye baktığım zaman kalın kurşun bloğu var falan. Her şey olması gerektiği gibi. Ölçüleri falan kusursuz. Yani şöyle şuradan şuraya elimi koyduğum zaman sanki bir geçişte hiçbir şey hissetmiyorum. Gözüm kapalı sanki aynı tahta devam ediyor. Verniği olsun bilmem nesi olsun. Çok güzel kaliteli gitar. İyi hissettiriyor. Speklerine ulaşamadım. Ancak şu şekilde işte I ile başlıyor. 6 haneli, pardon H ile başlıyor. 6 haneli. İşte bunun 85-88 arası olduğunu gösteriyor. Ama 86 diye satmış satan kişi bu arkadaşımın gitarı. 86 diye biliyorsa vardır. Belki de 86'da kendisi almıştır. Onu da bilemem. Sapa baktığım zaman sap profilinin soft V olduğunu söyleyebilirim. Bu C'den biraz daha keskin geliyor ele. Radius olarak da bence bu yani gördüğünüz üzere 7.25 gibi. Sizin de fikrinizi tabii almak isterim. Bu benim düşüncem. Burada yine ceviz kapakla kapatılmış. Şöyle arkadan çubuk olarak içeri sokulup üstü rosewood'la veya walnut'la örtülmüş topuktan ayarlı bir truss rod'u var. O zaman biraz tonlarına bakalım. Hadi bakalım.
Şunu söyleyeyim. Bu gitarda bana şöyle anlatayım. Bu gitar bana ne hissettirdi? Bu gitar çok kaliteli bir Strat ama sound olarak bizim Amerikan böyle cayır cayır bu twangy Strat'lara alıştığımızdan ziyade biraz daha kompresli, yüksek sustain'li, güzel böyle drive yiyen bir sound olduğunu söyleyebilirim. Distortion'ı aç buna öttür. Çok patlama çatlama yok. Bu biraz manyetikler ve gövde ağacının rezonansıyla alakalı. Tabii maple olduğu için o patlamalı tuşeyi de hissediyorsunuz bir yandan ama o kadar peak yapıp kompres pedalı isteyecek kadar değil. Yani çok yüksek kaliteli bir Fender Strat olduğunu söyleyebilirim. Özellikle 80'lerde üretilenlerin. Spec olarak da tamamen vintage speklere bağlı olarak kalınmış. Ama anlam veremediğim nokta burada 3 katlı 60'lar pick guard'ı var. 11 delikli. Yani 60'larda Rosewood üretiliyordu.
Yani her şeyiyle beraber şuraya da 8 delikli koysa tamamen 50'ler speklerine uygun aslında. Ama işte o spekleri de uygun değil aslında da görsel olarak çünkü o dediğim olacaktı. Çünkü niye? Ihlamur gövde falan. Böyle değişik, nevi şahsına münhasır bir gitar. Şimdi fiyat bandına gelirsek bu gitarlar piyasada 70 bin lira, 80 bin lira gibi fiyatlara satılıyor. Eder mi? İşte orası tartışılır. Kendi fikrimi söylüyorum. Etmez. Neden etmez? Çünkü bu Amerikan Fender kadar ikinci el piyasası hızlı olan bir gitar değil. Bu meraklısına. Bunu meraklısı buldu mu affetmez. Görsel olarak bir kızıl ağaç gibi böyle damarları, hareleri bu gitardaki gibi belli değil. Nasıl? Ihlamur. Yani 70-80 çok paralar ya, bilmiyorum. Tabi tercih eden için okey ama bence bu gitarın ederi 50-60 bin lira bandı olması gerekiyor. Ama şimdi iyisi var, kötüsü var. Şu elimdeki gitarı ben 70-80 bin lira param olsa, stratım olmasa alırım. Neden? Çünkü bu çok iyi. Bir başka Japon çok iyi mi bilmiyorum. Elime geçtikçe denetirim. Ama şu ömürlük bir strat. Bak zaten kaç yaşında? 86'dan bu yana 40 yaşında enstrüman. Hiçbir bana mısın demiyor yani. Cayır cayır çalışıyor. Her şeyi orijinal. Hala kütür kütür bir gitar. Benim düşüncelerim bu şekilde. Japon stratlar hakkında genel kanım bu yönde. Çok kaliteli ama farklı. Özetle. Kendinize çok dikkat edin efendim. Hoşçakalın.